Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mensah yeniden gündemde, Galatasaray'ın gündeminde sevgili seyirciler, farklı şekilde tabii. Bu kez de kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor Sarı Kırmızılılar. Mensah gerçekten, şimdi ben pas atarken de aynı şeyi söyledim. Geçen sezonun ilgi çeken isimlerinden biriydi Kayserispor'da. Galatasaray'ın veya herhangi bir kulübün transfer etmek istemesine şaşmamak gerek diye düşünüyorum.
Tabii.
Ama tabii ki sizin fikirleriniz önemli olan.
Ya estağfurullah. Bence de aynı fikirdeyim seninle. Yani her teknik adam kadrosunda görmek ister. Yani Türkiye'ye geldiğinde belki biraz fizik olarak devamsızlığı olan bir oyuncuydu. Bazen maçın içerisinde kaybolan, bazen maçtan maça kaybolan bir oyuncu ama bence oynadıkça da bu yönünü de geliştiren bir oyuncu olarak da gözüktü. Bonservisini aldı Kayserispor. Yani maliyetleri açısından Atletico Madrid'e ödenecek bir para 3.6 milyon avro olduğu söyleniyor.
Evet.
İşte %40 yine Atletico Madrid'e ödenmesi gereken bir rakamla 5 milyon avro gibi bir bonservis bedeli ortaya çıkıyor ki yani engel bu oyuncuyu da bonservis bedeli olur. Yani bu bonservisi Türkiye'de herhangi bir kulüp şu anda veremez. Ama kiralama formülü satın alma opsiyonuyla muhtemel Kayserispor hani sezon sonunda oyuncunun satın alma opsiyonunu koyma şartıyla kiralayacaktır. Gayet makul. Yani haberin içerisinde olduğu gibi Seri, Mensah, önde oynayan Emre Akbaba, Arda Turan orada bölgenin içerisinde girebilecek oyuncular olarak baktığında yani yedeklerini belki eksik kalır ama saha içerisinde birçok problemi çözecek oyuncu grubu orta sahanın merkezinde oluşmuş olur.
Haberde de bahsedildiği gibi Galatasaray'ımızın en çok ilgilendiği transferlerin zirvesinde geliyor Mensah. Fatih Terim özellikle Mensah'ı çok istiyor. Lig açısından ataklarda ön plana çıkmış bir isim. Bildiğimiz gibi şu anda ne Seri var elimizde ne de Lemina. Orta sahamız bomboş şu anda. Fatih Terim ilk olacak transferleri orta sahada olmasını istiyor. O yüzden orta saha transferleri için elimizi çabuk tutmamız gerek. Bernard Mensah biraz disiplin problemi olsa da hücum ataklarında işimize yarayacak bir isim. Ama bahsedilen 5 milyon eurolar Mensah için çok fazla rakamlar. O yüzden Galatasaray 5 milyon euro kesinlikle veremez. Şu şekilde olabilir. Luyindama formülü işleyebilir. Yani bir miktar para veririz. Sonraki sezon içinde zorunlu satın alma opsiyonunu kiralayabiliriz. Sonraki dönemde de kalan miktarı ödeyebiliriz. O yüzden Galatasaray bu hamleyi tekrardan kullanabilir. Ama tekte 5 milyon euro çok fazla. Galatasaray Hüseyin Atakan Öner için harekete geçti. Bir süredir sağ kanat için alternatif arayışlarına giren Galatasaray teknik heyet aradığı ismi TFF 1. Lig takımlarından Altınordu'da buldu. Ajans Spor'da yer alan habere göre bu oyuncu Hüseyin Atakan Öner. Galatasaray yardımcı antrenörü Levent Şahin'in bir süredir takip ettikten sonra Fatih Terim'e bildirdi. Terim'in de çok beğendiği ve onay verdiği 21 yaşındaki futbolcu için Altınordu kulübüyle temasa geçildi.
Önümüzdeki hafta içinde taraftarın masaya oturması bekleniyor. Fransız kulübü Lille'in ve Beşiktaş'ın da istediği sağ kanat oyuncusu için Sarı Kırmızılar İzmir temsilcisinin istediği bonservis ücretini karşılayıp Atakan'ı kampa yetiştirmeyi hedefliyor. Hüseyin Atakan Öner bu sezon 4 gol atıp 8'de asist yaptı. Peki Hüseyin Atakan Öner kimdir? TFF 1. Lig takımlarından Altınordu'nun 2 sezon önce Denizlispor'dan transfer ettiği Hüseyin Atakan Öner merkez orta saha, forvet arkası ve sol kanatta görev yapıyor. 1999 doğumlu futbolcu futbola Denizlispor altyapısında başladı. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri 775 bin euro olan Hüseyin Atakan Öner geçtiğimiz sezon Altınordu ile 34 resmi maça çıkarken 4 gol ve 8 asist yaptı. Yıldız isim takımına veda etti. Galatasaray'a geliyor. Yunanistan Ligi takımlarından Olympiakos ile sözleşmesi sona eren Omar El Abduale Galatasaray'da transfer öncesi takım arkadaşlarına veda etti. Olympiakos ile son maçına Wolverhampton deplasmanına çıkan sağ bek Omar El Abduale Yunan ekibinin UEFA Avrupa Ligi'nden elenmesinin ardından ayrılık açıklamasını yaptı. 28 yaşındaki Norveçli futbolcu artık hoşça kal deme zamanı. Burada 6 harika yıl geçirdim. Hepinize bana desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Olympiakos daima hayatımın bir parçası olacak. Olympiakos'u seviyorum. Sizler benim ailem oldunuz dedi. Omar El Abduale ayrıca Olympiakos'tan ayrılmak zor bir karardı. Beni takımda tutmaya çalıştılar. Ancak Galatasaray'dan reddedemeyeceğim bir teklif aldım ve gitmeye karar verdim diye konuştu. Son olarak Omar El Abduale, Olympiakos gerçekten benim ikinci ailem. Umarım işler yolunda gider ve Olympiakos şampiyon olur dedi. Bu sezon 47 maça çıkan Norveçli oyuncu 44'ün ilk 11 başladı. 1 gol 2 asistle oynadı. Toplamda 170 maça çıktı. 11 gol atarken 16'da asist yaptı. Norveç milli takımında da düzenli forma giyen ve istikrarı ile tanınan 28 yaşındaki sağ bekin piyasa değeri 6 milyon euro olarak gösteriliyor. Ama Galatasaray bu futbolcu sözleşmesi bittiği için bedavaya aldı. Belhanda'ya sürpriz teklif. İşte Galatasaray'ın İtalyan ekibine cevabı. Galatasaray'da aldığı yüksek maaş ve istikrarsız futbol ile kadroda düşünülmeyen Younes Belhanda'ya sürpriz bir talip daha çıktı. Ajans Spor'un derlediği habere göre Benevento'nun 30 yaşındaki oyuncu için sarı kırmızılı takıma 2 milyon euro gibi bir ücret teklif etti. Galatasaray'ın bu teklifi de hiç düşünmeden reddettiği kaydedildi. Ayrıca bir diğer İtalyan ekibi Sampdoria bu oyuncuya kadrosuna katmak istiyor. Bilindiği üzere Aslan Younes Belhanda için en az 5 milyon euro gibi bir bonservis bedeli istiyor. Sarı Kırmızılı takım ile olan sözleşmesi 2021 yılına kadar devam eden Belhanda 2019-20 sezonunda forma giydi. 33 maçta 7 gol ve 3 asist kaydetti. Faslı oyuncu Galatasaray'dan yıllık 3 milyon 350 bin euro garanti ücret kazanıyor. Ayrıca Sarı Kırmızılı takımın Süper Lig ve UEFA müsabakalarından alacağı her bir puan için 5.000 euro prim ve oyuncunun forma giyeceği maçlarda takımın kazanacağı her 25 puan için ise ekstra 100.000 euro prim alıyor.
Fatih Terim'den 6 milyonluk indirim. Koronavirüs salgını nedeniyle saha içi ve dışında ağır darbe alan Galatasaray'da takım giderlerinden %15 kısıtlama yapılmıştı. Sarı Kırmızılar'da futbolculardan sonra teknik direktör Fatih Terim de taşın altına elini koydu. Yıllık 18 milyon TL kazanan İmparator kulübün içinde bulunduğu durum nedeniyle 6 milyon TL'lik indirime gitti. Tecrübeli çalıştırıcı yeni transferlere de uçuk ücretler verilmesini kesinlikle istemiyor. Yönetim yeni sezonda 60 milyon euroluk takım giderini 40 milyon euroya indirmeyi planlıyor. Fatih Terim'e de helal olsun, kendisinden beklenecek bir davranış. Galatasaray'da Muslera'nın yerine iki aday. Fernando Muslera'nın sakatlanmasıyla yeni sezonda kaleye tecrübeli bir ismi koymak isteyen Galatasaray yerli isimlere yöneldi. Daha önce de gündeme gelen Başakşehir kalecisi Volkan Babacan ile Çaykur Rizespor'un eldiveni Gökhan Akkan listenin üst sıralarında yer alıyor. Oyuncuların menajerleriyle kontak kuran Sarı Kırmızılar iki ismin de transfere sıcak bakmasıyla elini güçlendirdi. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak'ın hafta sonu iki kulübün başkanlarıyla bir araya geleceği öğrenildi. Bir dönem A milli takımın kalesini koruyan Volkan Babacan giydiği kaleci kazağı nedeniyle Pembe Panter lakabını almıştı. 31 yaşındaki file bekçinin sezon sonu kontratı bitecekti. Fakat kulübü Başakşehir bir yıllık uzatma opsiyonunu kullandı. 25 yaşındaki kalecisi Gökhan ise 2 sezonluk mukavelesi bulunuyor. Bu sezon 26 maçta görev yapan Gökhan 45 gol yese de 6 maçta kalesini kapatmaya başardı. Volkan ise yerini Mert Günok'a kaptırdığı için sadece 5 maçta oynarken 3'ünde kaleyi kapattı. Bana Volkan mı Gökhan mı diye soracak olursanız ben kesinlikle Gökhan'ı seçerim. Gökhan çok beğendiğim bir kaleci ama Çaykur Rizespor'da oynuyor. Çaykur Rizespor ve Galatasaray'ın araları çok iyi olmadığı için Çaykur Rizespor bu kaleciyi vereceğini ben pek düşünmüyorum. Ancak çok fazla bir bonservis ücreti ödemek zorunda kalırsak öyle alabiliriz. Yoksa Hasan Kartal sağ olsun Galatasaray'a hiçbir şekilde oyuncu satmıyor. Sadece Fenerbahçe'ye satıyor. Galatasaray gol makinesi transferde hedef Şan Wisman. Galatasaray'ın gelecek sezon için forvet hattında düşündüğü İsrailli golcü Şan Wisman'a dair ülkesinin basında önemli bir haber gündeme geldi. Bu sezon Avusturya takımı Wolfsberger'le toplamda 40 maça çıkan ve 37 gol 8 asist gibi mükemmel bir istatistik yakalayan Wisman'a taliplerin her geçen gün arttığı yazıldı. Haberin detaylarında yer verilen bilgiye göre oyuncuya şimdiye dek Galatasaray, Lokomotiv Moskova ve Celtic resmi transfer teklifini yaptı. Bununla beraber golcü futbolcuya La Liga ekibi Levante'de dahil oldu. Wisman'ın kariyer hedefinde Şampiyonlar Ligi'nde oynamak olduğu belirtilirken İspanya La Liga'ya da sıcak baktığı aktarıldı. Öte yandan futbolcunun kısa süre içerisinde Avusturya'ya varması bekleniyor. Çünkü kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi var. Oyuncunun kafasında bir yandan transfer olduğu belirtilirken diğer yandan da bir yıl daha mevcut kulübünde kalmayı ve sonrasında bedelsiz olarak transfer olabileceği ifade edildi. Soan Wisman bu sezon mükemmel bir istatistik ortaya koymuş. Bu futbolcuyu almak çok da kolay olmayacaktır. Eğer bu sene satılmazsa önümüzdeki sene sözleşmesi bitiyor ve bedavaya alabiliriz.
Ilgaz Çınar canlı yayında transferi açıkladı. Galatasaray Samuel Kalu'yu bitirmek üzere. A-Spor yorumcusu Ilgaz Çınar son sayfa programında Galatasaray'ın Samuel Kalu transferini bitirmek üzere olduğunu ve Kalu transferini gerçekleşmezse hedefi Anthony Musamba olacağını söyledi. Konuyla ilgili detayları A-Spor muhabiri Emre Kaplan aktardı. Nijerya basında yer alan haberlere göre sarı kırmızılı takımın Bordeaux'da forma giyen Samuel Kalu ile görüştüğü ve anlaşmanın bitmek üzere olduğu belirtildi. Haberde 22 yaşındaki Nijeryalı oyuncunun Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ve anlaşmayı kabul etmeye yakın olduğu belirtiliyor. Sarı kırmızılı takım ve Fransız yetkililerin transfer için bir araya geldiği ve görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Bu sezon 22 maçta sahaya çıkan Kolu 1 gol 2 asistle oynadı. Nijeryalı oyuncu sakatlığı nedeniyle 8 karşılaşmada da forma giyemedi. Samuel Kalu Nijerya'nın Abia State şehrinde dünyaya geldi. 1.76 boyunda ve sağ kanatta görev yapan 22 yaşındaki oyuncu ülkesinin GMC Akademi takımında futbola başladı. Öte yandan 22 Haziran 2019 tarihinde Nijerya'nın Burundi ile oynadığı Afrika Uluslar Kupası B grubu maçında bir gün önce Samuel Kalu antrenmanda fenalaşarak yere yığıldı. Daha sonra kalp krizi geçirdiği zannedilen futbolcunun susuzluktan bayıldığı ve durumun iyi olduğu ortaya çıkmıştı. Galatasaray'dan sürpriz Mehmet Ekici hamlesi, imzalar her an atılabilir. Galatasaray'da flash transfer gelişmesi, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sona eren ve bonservisi elinde olan yıldız orta saha oyuncusu Mehmet Ekici menajeri tarafından Galatasaray'a önerildi. Görüşmeler ise tüm hızıyla devam ediyor. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılı yönetim Mehmet Ekici ile maaş konusunda bir aşamaya geldi. 30 yaşındaki futbolcu Sarı Kırmızıların önerdiği maaşı kabul ederse imzalar her an atılabilir. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Mehmet Ekici ile ilgili olumlu görüş bildirdiği öğrenildi. Milli takımı çalıştırırken tecrübeli oyuncuyu aday kadroya çağıran ilk isimdi. Mehmet Ekici Trabzonspor ve Fenerbahçe formaları giydi. Büyük sakatlıklar yaşadı ve çok maç kaçırdı. 30 yaşındaki futbolcu Galatasaray ile yeniden kendini kanıtlamanın peşinde. Galatasaray Can Simidi Kayute. Transferde hareketli günler yaşayan Galatasaray'da özellikle orta sahaya takviye konusunda çalışmalar titizlikle sürüyor. Merkezi Seri ve Mensah ikilisiyle kurmayı hedefleyen Galatasaray her ihtimale karşın alternatif isimlerle ilişkilendirmeyi de sıcak tutuyor. Bu doğrultuda gündeme gelen isimlerden biri de Cheikhou Kouyaté. Crystal Palace'ın 30 yaşındaki ön liberosu Mensah veya Seri girişimlerinden çıkarabilecek olumsuzluğa karşın listeye dahil edilmiş durumda. Sarı Kırmızılar Senegalli futbolcunun kiralanması konusunda menajeriyle ilgili temaslara başladı. Kulübe yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre ilk görüşmeler olumlu geçti. Kouyaté, Belçika'da Anderlecht forması giydiği dönemlerde de Galatasaray'ın gündemindeydi. 2014 yılında Sarı Kırmızılar transfer etmeye çalıştığı Kouyaté o dönem 7,5 milyon euroya West Ham'a gitmişti. Son olarak Fernando'nun Sevilla'ya satılmasıyla bir kez daha radara giren tecrübeli futbolcu için 3. defa girişimlerde bulunuluyor. Kouyaté'nin kiralanması halinde seriden vazgeçilme ihtimali bulunuyor. Ancak asıl hedef Mensah transferinde suya düşerse Fatih Terim'in bu durumda Kouyaté Seri ikilisini kullanma opsiyonu da açık olduğu belirtildi.
Sezon çalışmalarını sürdüren Galatasaray altyapısında yetişen ve geçtiğimiz sezon Tarsus İdman Yurdu'nda kiralık olarak forma giyen 19 yaşındaki futbolcusu Ali Yavuz Kol'un sözleşmesini uzattı. Galatasaray'dan yapılan açıklamada profesyonel futbolcumuz Ali Yavuz Kol'un sözleşmesi 2023-2024 sezonunun sonuna kadar uzatılmıştır ifadeleri yer aldı. Peki Ali Yavuz Kol kimdir? 29 Ocak 2001 Antalya doğumlu olan Ali Yavuz Kol futbola Galatasaray altyapısında başladı. 1.75 boyunda olan ve santrafor bölgesinde forma giyen Ali Yavuz Kol Galatasaray A takımı kadrosunda yer alıyor. Sağ ayağını kullanan oyuncu geçtiğimiz sezon Tarsus İdman Yurdu'nda kiralık olarak forma giymişti. Benim de altyapıdan çok güvendiğim bir isim Ali Yavuz Kol. Önümüzdeki senelerde Galatasaray'da çok iyi işler yapacağına inanıyorum.